İlk defa noodle deneyeceğiz arkadaşlar. İlk defa deniyoruz. Evet.
Arkadaşlar yani na-
Arkadaşlar nasıl denemediniz demeyin yani biz de bilmiyoruz ama denemedik. Hiç merak de yani merak ediyorduk ama hiç denemedik.
biz merak ettiğimizden dolayı an- benim güzel kalpli annem çok mu döktük?
Hepsini döküyorsun zaten.
Hepsini.
Evet.
Bu gelmedi dibinde.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar çeşniyi doldurduk ve şu anda za- zamanlayıcı kapattık ve zamanlayıcıyı çalıştıracağız.
Abla kapat 3 dakika bekleyeceğiz.
Arkadaşlar şu anda kapağını kapattık. Bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Mis gibi de kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun e, şey yapılması var. Bize görünce şokluk içerisinde.
Şu anda bir dakikası var arkadaşlar.
Arkadaşlar şu çatalın Arkadaşlar şu çatalın tatlılığına bakar mısınız?
Şurada çatal arkadaşlar. Bulanıklaştı. Bulanıklaştıysa e, özür dilerim. E, saate bakıyordum da o yüzden. Ve arkadaşlar çatal çıktı. Yani çatal çıkması iyi bence düşünülmüş.
Bence de hani sen dışarıda yiyeceksen
45 saniyesi kaldı arkadaşlar. 45 saniyesi kaldı arkadaşlar. Ben arada yukarı çekip şey yaptığım için arkadaşlar zamana baktığım için e, bulanık gözüküyor arada.
bulanık gözüküyor orada.
O yüzden çok özür dilerim.
Belki gözükmüyordur ama.
Evet 28 saniyesi şu anda kaldı.
20'den geriye sayalım arkadaşlar beraber.
Dur. Tamam 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 Da bitti arkadaşlar.
19 18 17 16 15 13 13 9 8 7 6
İyi de olmamış olabilir bu.
Açıyoruz. Bilmiyorum.
Çekmiyor ki. Çekiyor mu?
Çekiyor.
Böyle mi olacak?
Aa, olmuş.
Daha suyunu çekmemiş.
Suyunu çekmiyor zaten.
Suyunu çekmesi lazım.
Çekmesi lazım.
Çekmesi mi lazım?
Biraz daha bekleyelim.
Tamam biraz daha bekleyelim.
Biraz fazla
Evet.
Arkadaşlar hayatımızda ilk noodle deneyimimiz olduğu için yani biz bilmiyoruz tam olarak.
Tutturamadık arkadaşlar.
Biz bilmiyoruz suyunu çekmesi mi lazım, çekmemesi mi lazım, ne olması lazım hiç bilmiyoruz arkadaşlar ama olmuş gibi. Evet mumi yiyor. Nasıl mumi tadı?
Daha pişmesi lazım.
Emin misin?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar biz biraz tutturamamışız daha pişmesi lazım.
Arkadaşlar güzelmiş bu arada tadı.
Durun arkadaşlar şöyle yapalım.
Makarnadan daha güzel.
Gözüküyor mu? Şöyle biraz gelirsem. Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Abla kapağını kapatarak yapacaksın.
Hayır ben de bir tadına baksaydım ilk önce.
Bak. Abla şu hepsine bakma ben bir tel baktım. Güzel mi?
Güzel.
Kötü değil.
Hmm, nasıl tarif etsem bilemiyorum ama çok değişik bir tat.
Evet. Makarnadan daha güzel.
Evet.
Öyle bir tat.
O biraz acı. Bence pişmiş mi bu?
Emin misin?
Eminim eminim.
Arkadaşlar pişmişse yorumlara yazın arkadaşlar.
Yani daha pişmez.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Açalım tam olarak ve servise hazır arkadaşlar. Abla canını çektiriyorsun ama onların. Hı.
İlk defa alışınız ha.
Evet.
Evet sadece tadına baktım.
Böyle zararlı ve zarar veren bir şeyi hani yiyemeyiz. Sadece işte bir şeyiniz gitsin diye merakınız.
Hı. Artık baktım.
Evet. Yani arkadaşlar bence güzel.
Hı. Ve arkadaşlar bir daha da almayacağız.
Hira video mu çekiyor?
Hı hı.
E beni çekmiştir hep oradan görmüştür.
Yo.
Evet kapatır mısın ya?
Muminin, muminin yüzünden sen görünmüyorsun anne.
Bir kapat kızım.
Bak.
Ben de bakabilirim değil mi?
Bak.
Hı hı, bak. Annem bak buradan istersen muminin sayesinde görünmüyorsun.
Arkadaşlar biz böyle yiyoruz da acaba makarna gibi döndürecek miyiz bunu?
Bence çok kötü.
Bence kötü değil.
Kokusu bile kötü.
Bence de.
Bence değil.
Bence de değil. Şöyle sen kötü diyorsun diye kötü mü olmak zorunda?
Arkadaşlar neyse biz yiyelim. Yani. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.